Bunlara dair fotoğraf var mı? Hızlıca bakalım. Araba manuel. Okey. <laughs> Bizim de zaten İstanbul Park'ta çıldırdığımız araba manueldi. Yanlış hatırlamıyorsam. Manueldi değil mi o araba? Tabii kiralık arabaydı o araba. <laughs> Manueldir kesin. Evet, değişenlere dair bir detay şu anda görmüyorum. Ağır hasar kaydı yok. Değişenlerin fotoğrafını istersin. Eğer çok büyük bir kaza değilse olabilir. Neticede N13 benzinli motorlara göre dizeller çok daha sorunsuz. Manuel şanzımanda neticede sürüş keyfini arttıracak bir faktör. Arabanın konforu falan gayet güzel. İç mekanda fena değil. Boş bir araba gibi gözüküyor ama 750 kağıt değişenleriyle beraber pazarını yaparsın. 700 kağıda falan alabilirsen, bu kazalarda büyük kazalar değilse çok uygun bir